Q S L abi şu anda e, şahsın evinden başlayarak bu ana yol üzerindeki camiye kadar tarama yaptık ancak herhangi bir bulguya rastlanmadı bilginize. Q S L takip ettim.
Şarjı yeter değil mi? Var iki tane yedekli var ya.
Abi iyi misin sen? Kaza olmuş galiba, iyi misin?
Gitti herhalde ya. Volkan geldi, tam köşeden gidiyor. Yukarı doğru. Sol taraf üçgenin bir parçası değil.
Adem, Adem.
Dinliyorum.
Mevkiniz?
E, mezarlığın altına doğru.
Anlaşıldı. Şimdi biz de aşağı yoldan geldiğimiz için sizi mezarlık köşesinde büyük bir ihtimal karşılayacağız.
Anlaşıldı. Biz köye doğru tarayarak devam ediyoruz.
Aynı istikamette biz de köye tarayarak devam ediyoruz.